Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuza hoş geldiniz. İkinci part. Az önce bir şey gösterirken çıktım. Kaydedildi o video. Şimdi arkadaşlar o birinci part maalesef ki. Şimdi devam ediyorum. Dediğim gibi arkadaşlar ya gösterecektim. Şurası arkadaşlar böyle. Burası. Gördünüz mü arkadaşlar? Hatta bir şöyle göstereyim. Tamam arkadaşlar işte öyle. Neyse videomuza devam edelim. Arkadaşlar bir önceki videoya göre daha iyi bence şey oldu. Şimdi arkadaşlar toplarımızı gösterelim. Şimdi topları ben size göstereyim. Bir kırmızı top. Kırmızı top arkadaşlar. Kırmızı. Hop. İki. Renkli top. Renkli arkadaşlar. Siz şimdi görünmüyorsunuz ama. Renkli arkadaşlar. Bir sürü renk var. Hop. 3. Yeşil top. Hop. 4. Mavi top. Hop. Evet arkadaşlar bu kadar topum var. Şimdi arkadaşlar ama hepsi bu kadar değil. Daha fazla var ama. Şimdi oyunumuza başlayalım. Dit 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 dit. Dın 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 dın. Evet arkadaşlar. İki tanesi gitti arkadaşlar. Bir tane kaldı. Bir tanesi daha gitti. Pardon, bir tanesi daha gitti. Üç tane gitti. Geriye bir tane kaldı. Evet arkadaşlar şimdi ben topları alıyorum. O sırada siz de keyifle bekleyin. Dit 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 dit. Dok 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 dok. Ey ey ey. A a a a a a Evet arkadaşlar, tekrardan devam. Evet arkadaşlar, şimdi topları sektiriyorum. Bütün topları aynı anda atacağım. Bakalım hangisi daha yüksekti. Sadece renkli top kaldı arkadaşlar. O da gitti. Hamza'nın 4 topu vardı. 4. 3'ü gitti. Ondan sonra bir tane daha gitti. Geriye kaç topu kaldı? Bu soru çok merak ediyorum. 0 topu kaldı. Çünkü 4 topu vardı zaten. Neyse arkadaşlar ben hemen gidiyorum. Ben bekleyin ilk önce. Keyifle bekleyin.
Tiyatro oyunu yapmak da istiyorum aslında ama tiyatro oyunu için bu videoya 8 like gelmesi lazım. Tiyatro için. Bakın tiyatro için 8 like istiyorum. Atmazsınız zaten, biliyorum bunu. Yapmayacaksınız diye ne yapıyorum. Ve böylece şey olacak arkadaşlar. Ve ben toplayayım hemen. Bir tane kaldı arkadaşlar. Hemen bekleyin. Evet arkadaşlar, hemen aldım. Şimdi bunlarla başka bir oyun oynayacağım. Bunları etrafı böyle böyle yayacağım. Siz beni keyifle izleyin. Bu arada bir tane top seçin. Renkli topu mu? Yeşil topu mu? Kırmızı topu mu? Yoksa mavi topu mu seçiyorsunuz? Hatta arkadaşlar ben bu turnuva yapacağım. Şimdi turnuvanın kazananı şey yapacak. Kazanacak. Bu toplardan 4 tane seçin. Bakın renkli top, mavi top, kırmızı top, yeşil top. Ben size kazanan topun hangi renk olduğunu söyleyeceğim. Hadi o zaman başlıyoruz. Şimdi size yapmanız için saniye veriyorum. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Seçtiyseniz renkli top, mavi top, kırmızı top, yeşil top, bunlardan birini seçtiyseniz hadi başlayalım. Arkadaşlar şu anda bu tur içerisinde bu tur öyle eğlence turu. Kararınızı seçin ya da kararınızı seçtiyseniz arkadaşlar azıcık daha düşünün ya da beni izleyin. Turnuva kazananı aranızdan bir kazanan olacak. Ama bak şansınıza. Öyle üzülmeyin. Şansınıza. Ondan sonra turu anlatacağım nasıl geçeceğini turnuvanın. Hatta ben bunlarla şey yaparken anlatayım size arkadaşlar turnuvayı. Turnuvayı hem dinlersiniz hem de seçimimize karar verirsiniz. Şimdi arkadaşlar turnuvada arkadaşlar bol bol hepsi şey yapacağım. Düşen kaybedecek. Düşen kaybedecek işte arkadaşlar. İşte ondan sonra arkadaşlar şey olacak. Ha, bir tane kazanan oldu ya.
Bu dörtlüden bir tane daha tur yapacağız. 3 tane daha seçilecek. Ondan sonra bir tane daha tur yapacağız ve bir kişi eğlenecek. Yani bir tane top eğlenecek. Yani bir kişi değil. Bir sürü kişi aynı topu seçerse o eğlenecek işte. Ondan sonra geri 3 top olacak. 3 top bunu 300 şey yapacak. Ve kazanan da şey yapacak. Kazanan bekleyecek bir sonraki turu. Yani 2 tur sonrayı. Onlar da şey yapacak. Diğer toplar şey yapacak ve o turda da bir kaybeden olacak. Ondan sonra son turumuzda da, yani final turunda da kaçıncı tur oluyor? Bir sayayım arkadaşlar. Kaçıncı tur? 6 turmuş arkadaşlar galiba. 5 de olabilir. Ben yanlış saymışımdır. Benim zaten saymam kötü. Belki iki şeyi bir tane de saymışımdır ya da bir tane harita eklemişimdir. 6 tane galiba. Şimdi benim kalkmamı beklemesiz. 5 dakika. Bu arada şu arada benim şey yapmamı beklerken de bir seçin. Ya da hatta şey yapın. Abone olmayın. Aboneye gerek yok benim için. Asıl olay like atmanız. Like atın ve beni mutlu edin. Ya da yorum at videosuna yorum atabilirsiniz. Adı hiçbir şey değiştirmiyor diyebiliyorum. Yoksa. Neyse. Şimdi devam edelim. O zaman arkadaşlar bu video 3-4 part olacak. Şimdi arkadaşlar ilk tur yapıyorum. Birinci round. Evet. Dın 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 dın. İyi seçtiniz değil mi arkadaşlar? Bir dakika. İyi seçtiniz değil mi? Kırmızı top, renkli top, kırmızı top, renkli top, yeşil top, mavi top. Seçtiniz değil mi? O zaman devam. Bu arada ben arkadaşlar kırmızı tutuyorum. Hadi inşallah kazanacak. Mavi gitti, kırmızı gitti arkadaşlar. Neyse benim bir tane turum var. Mavi tutanlar beklesin. Belki o da kazanır. Şimdi arkadaşlar renkler ve yeşiller kaldı son. Hadi onları da kazandırabiliriz. Ben burada onları şey yaparken azıcık etrafı düzenliyorum. Çünkü arkadaşlar şu olmasın, düşenler sonra şu olmasın yani.
Sıkıntı olmasın demiştim. Bunları toplamak zorundayım işte. Arkadaşlar devam edelim. Hoppala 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 falan yapalım. Arkadaşlar evet yapıyoruz. Ve arkadaşlar bu roundun kazananı renkli top. Onun için bu tur renkli top yarışmayacak. Elenmedi. O kazandı. Bir sonraki roundda yapacağız. Bir sonraki round yapacağız. Ondan sonra bir tane daha round yapacağız. Yani arkadaşlar hadi devam edelim. Tut tut tut. İkinci round. Part 3'te mi olacak? Hayır. Çünkü video ikinci video. Yani bu videoya iki part sığdırmam lazım. Evet arkadaşlar, o partta şöyle sığdıracağım. Şimdi arkadaşlar o yenilenleri alayım. Bir dakika arkadaşlar, ezan okunuyor. Ezan da bir de çekmiyor. Dikkat. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi ben 5 dakika hemen topları toplayayım. Topları daha toplamadım. Evet arkadaşlar, şimdi toplandı. Şimdi o topu tutanlar şu anda sadece kimi yenecek onu izlesin. Arkadaşlar şimdi düşünün ve şey değiştireceğim. Bunlar savaş şey yapacak arkadaşlar. Bu turun kazananı bir önceki turun kazananıyla şey yapacak. Ondan sonra da arkadaşlar o şey yaptıktan sonra da şey olacak. Ya o kazandıktan sonra yani diyelim ki şu masanın tek üstünde var. Bu kazandı ya. Renkli topla kapışacak. Maviyle renkli top kapışacak. Yani aldınız mı? Eskiden şeydi. İki tane daha, iki tane seçiliyordu. Ondan sonra üçü birlikte kapışıyordu. Ama ben iki tane yaptım. İşte arkadaşlar toplar. Onları almam lazım. Ulaşır. Nereye başladınız? Bir tane buldum arkadaşlar. Bir tane. Son bir tane daha arkadaşlar. Seni şuraya koydum, senin de kafam karışmasın. Arkadaşlar bir tane daha son. Onu da aldık mı arkadaşlar? İkinci tur maalesef bir şey bırakmalıyım. Bir sonraki şey. Çünkü vaktim doldu. Ya vaktim doldu benim değil. Şey videonun vakti doldu. 12 dakika yani fazla.
Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.